Bahçe yapıyoruz. Belediye yani e, tarla yok, bir şey yok. Sadece bahçe yapıyoruz. E, bahçe biber var, patlıcan var, e, fasulye var. Meyve bu sene yok. Sıfır yani. Öyle yani başka bir şey yok. Soğan ekiyoruz. E, maydanoz var, şey var yani öyle böyle yani başka bir şey. Yani gece dayı geldi. Önce oraya gitti, orayı dağıttı. Sonra gitmiş e, burada arılar vardı. Onda yani iki, altı tane kav kavunu şey vardı. İşte iki tane bitti. Yani iki tane parçaladı, altı, dört tane kaldı. Yani zarar verdi. Açtır yani meyve yok, bir şey yok. Ceviz yok bu sene, hiçbir şey yok yani. Yani yazın don vurdu ya, hiç meyve kalmadı. Meyve kalmadı. Sonra bahçede yaptı, su yok. Yani su sıkıntısı çekiyoruz. Ee, ayı bize zarar veriyor. Dağ keçisi gelmiş, bak iki sefer geldi, üç sefer geldi, hep yani zarar verdi. Üç dört yerde yani zarar vermiş yani ayı aşağı köyde, o tarafta. Ağaçtır yani. Millete saldırıyor. Bak geçen sene o tarafta bir tane genç gitti. Dedi ayı yani artık ayı ya da kalp kriziydi bilmiyorum yani. Millet şimdi korkuyor, akşam kimse dışarı çıkmıyor. Bak geçen sene saat on birde biz çıkıyoruz, ben kız kardeşim. Bizim bahçe yukarıda karşıda köy yerde var ya. Bir saat ikide eve geliyor. Rahat gidip geliyordu yani. Ama bu sene biz korkuyoruz. Biz çıkmıyoruz yani saat sekizden sonra dışarı çıkmıyoruz ki biz. Şey, biz demiyoruz yani ayı yani biz yani zarar yani vereceğiz hayvana ama bize zarar veriyor. İnsan korkuyor yani dışarı çıkmıyoruz, çöp atmıyoruz, bir şey yapmıyoruz, dışarı gelmiyoruz. Etkiler gelsin, su bıraksın, bir şeyler bıraksın. Bak karşıda geçen e, şeye gitti, gezmeye gitti kızlar, yürüyüşe gitti. Orada iki tane kaplumbağa diyor, kafasını dışarı vermiş, orada ölmüş. Ne? Su yok ondan. Hayvanlar susuz yani bir şey yok. Yani dağda yani tabii bir şey yok yani. Ama tabii ki yani sahiplaması lazım yani. Tabii yiyecek bıraksın, su da bıraksın, suyu da açsınlar. Her tarafta su var. Ama köyün içine çıkmıyoruz akşam olduğu zaman. Korkuyoruz. Herkes elden, tek biz değil, herkes el. Karşıya bak zarar vermiş. Biz demiyoruz ki yani zarar hayvana zarar verik ama biz yani korkuyoruz, dışarı çıkmıyoruz.
Bir seneden beri bu köyde ikametgah ediyorum. Bu köyde oturuyorum. Eşim artık şeker hastası. Bir ara alır dört beş bin lira. Bu sene her tarafta meyve sebze yok.
Benim arılarıma, benim arıma saldırdı. Hakkı'nınkine saldırdı, Hasan Oktay'ınkine saldırdı, Hasan Özalp'ınkine saldırdı. Her gece köyün ortasında, korkuda dışarı çıkamıyoruz. Akşam olunca her taraf yavrularla beraber iki tane yavru, üç tane yavru peşinde. Şimdi sıkamıyoruz, bir şey demiyoruz. Yasak diyorlar. E biz de bir vatandaş olarak bahçe ekiyoruz, sulamaya gidiyoruz gece saat on ikide birde ne olacağı, ne edeceği belli değil. Aynı da bir yavruyla beraber senin karşına çıktığı zaman sana da saldırır. İnsanı da parçalar. E biz buna ona göre devlete yardım istiyoruz. Bunun bir çaresini bulması lazım. Önlem alması lazım. Bunu önlem almadıktan sonra bizim can hayatımız da tehlikede. Onun için gece mesela saat birde gidiyoruz bahçe sulamaya. Herkes saati var, belli şeyi var. Kimsenin hakkına giremiyoruz. Kimseye hakaret etmiyoruz. Yalnız bizim tek dileğimiz devlete yardım istiyoruz. Yani bunun bir çaresini, bir önlemini almamız lazım. Yoksa hayatımız tehlikede. Gece olunca akşam saat karanlık olmadan, saat dokuzda olmadan yavruyla beraber iki tane yavru peşinde, üç tane yavru peşinde. Köyün ortasında meyve yok, sebze yok, hayvan aç. Ne bulursa bu sefer her taraf kurumuş. Meyve yok, ceviz yok. Ne bileyim bir elma yok, bir kiraz yok, bir şeftali yok, mecburi kalıyor. Arılara saldırıyor. Bizi geçimimizi onunla yapıyoruz. Senin onu yok, başka burada bir gelir yok. Söyleme sahip emekli maaşı, biz bir emekli maaşı on iki milyona, on dört milyona alıyoruz. Onu da bir Tunceli'ne gidiyoruz. İki sefer cebimizde para kalmıyor. Hiç olmazsa ilacını alıyoruz. Şu yeni ilacını alıyoruz. Bakımını yapıyoruz, şeyini yapıyoruz. Diyoruz hiç olmazsa üç beş kilo bal satalım. Bir çoluk çocuğumuza bir harçlık veyahut kendimiz geçimimizi sağlamak için. Ama maalesef onda aylar girip parçalıyor. Durum öyle işte. Vallahi yetkili yardım istiyoruz. Yani bunun bir önlem almaları lazım. Bu köyün sonu ne olacak belli. İnsanları parçalar, arıları bırak artık. Akşam saat dokuz olunca diyorum ya, tekrar köyün ortasında yavruyla beraber dolaşıyor. Akşam olunca korkudan bir tarafa çıkamıyoruz. Hayat tehlikede yani, bunu devlette yardım istiyoruz. Bunun bir önlemini alması lazım.
No amo, no amo da, eşk na oda de kun ra, niya kerdi zengin ame.
Yön beno.
Vallahi ez vışını pêro. Va ya Xızır ya Hak ma nu çık ma deprem deprem bir harsan yere nu çivay. A yekten parne ve min yani me me ke bedin xora me vozdir bin teveşini. Ez vışını pêro. Ya der lime hoy kiraz paro. Na tika yen me wen zaten na xora niwos neki. Haydi bakalım. Kam endi bizim kam oldu. Bir beş altı ne Evet ne na ha da vejüse.
Bak. Git git de. Bak o çubuk yedi. O ay davar. Attar o endi niya niya do Elif na ona hetera ismi tabii ki Elif. Na o da kunra yani bezname parını ve. Zaten na hetim hastayım yani, iyi değilim. Ati ben münafık sarı vurdu kır. Açsızın o mezzo. Belli canım benim seki. Korkuyorum. Kesleğimiz için. Ağam bir
Son zamanlarda yaban hayvanların habitat dediğimiz yaşam alanlarını terk edip insanların yaşam alanlarına gelmesi sonucunda oluşan problemler var. Özellikle Dersim'de e, ayı ve domuz için çok büyük problem var. E, şikayetler var bu konuda. Tabii hayvanların kendi yaşam alanlarını bırakıp insanların yaşam alanlarına gelmesinin bazı sebepleri vardır. Özellikle habitat dediğimiz hayvanların yaşam alanlarının kıs- kısıtlanması, yani e, ormanlık alanların azalması, maden ocaklarının dağlarda işlenmesi, işte duruma gelmesi, inşaatların yapılması, dağ başlarına yolların yapılması, dağ başlarında inşaatların yapılması ve benzeri. Aynı zamanda gıdayla ilgili problemler oluşuyor. Gıda yeteri kadar o yaşadığı bölgede gıda e, ihtiyacını karşılayamıyorsa tabii ki başka bir alana geçip kendi ihtiyacını, gıda ihtiyacını karşılamak için başka bir bölgeye geçmiş oluyor. Özellikle de is-, e, iklim değişikliği e, çok etkili. Küresel ısınmanın neden olduğu ekosistemin bozulması sonucunda oluşan kuraklık ve susuzluk hayvanların göç etmesine sebep oluyor. E, bu da tabii son zamandaki susuzluğun, e, hayvanların dağdaki su ihtiyaçlarını karşılayan çeşmelerin toplanıp özellikle köylere su ihtiyacı karşılansın diye getirilmesi sonucunda dağlık bölgelerde susuzluk oluşuyor. Hayvanlar da bu bölgeyi terk etmek zorunda kalıyor. Su ihtiyacını karşılamak için daha suyun olduğu yaşam yerlere geliyor ve bu ihtiyacını karşılıyor. Ee, tabii insanların yaşadığı bölgede bir hayvanlar için çekicilik de oluyor. Çünkü özellikle çöplerin e, oluşması, çöp konteynerlerin ve hayvanların bu e, hazır gıdayı e, almak için onun kokusuna geliyor ve e, o ihtiyacını karşılamak istiyor. Dağdaki avlanmalar ve benzeri e, sorunlar da var. Aynı zamanda tabii ki hayvanlar kendi isteğiyle de bazen e, bir yerden bir yere göç edebilir. E, bütün sebe- bu sebepler var tabii ki. E, özellikle de bu geçen sene bir don olayı vardı. Bu da meyve ve dağlık alanda meyve ve e, meyvelerin donmasına sebep oldu. Şu an, yani şu anda meyvesiz kalan bir dağlık alan ve hayvan popülasyonu var. Bu sebeple aşağı, daha aşağı gelmek istiyor.
E, bütün bunları tabii ortadan kaldırmak için e, şöyle belki yapılır. Yani ekolojik e, ekolojik bir sistemle şunu yap, yapabilir, yapabilir insanlar. Özellikle çöplerin günlük toplanması, yani biriktirmeden ya da konteyner sağlam olacak, biriktirmeden de çöplerin toplanması, e, hayvanların o bölgeye gelmesi, gelen hayvanların e, yaşam alanında durmamaları için özellikle arıların olduğu bölgeye, meyve sebzelerin olduğu bölgenin çitlenmesi gerekiyor. Bu açıdan e, elektrikli çitler yapılabilir. Hayvanlara zarar vermeyen e, elektrikli çitler var. Onlar yapılabilir. E, bu e, insanlarla hayvanların ilişkileri, yaban hayvanların ilişkileri son zamanlarda e, epey değişti. Yani geçmişte olduğu gibi değil. Geçmişte insanlarla hayvanların sınırları belliydi ve e, hayvanlar insanların yaşam alanlarına girmiyordu ve insanlar eğer giren bir hayvan varsa, yaban hayvan varsa onu kovalar ya da vururdu. E, şu anda birazcık değişiklik var. E, insanlar yaban hayvanlarını e, kendi yaşam alanlarında beslenmeye çalışıyor. Bu da e, yaşam alanında beslediğinde de hayvanla insan arasında, yaban hayvanlar arasında bir iletişim kuruluyor. Alışkanlık oluyor ve e, yaban hayvanının köye ya da insanlara daha fazla yaklaşmasına sebep oluyor. Aslında yapılması gereken hayvanları kendi köyünde beslemek değil de o hayvanın yaşadığı bölgede, ormandaysa, neredeyse orada beslemek, gıdasını karşılamak veya su ihtiyacını karşılamak, su alanları açıp e, o bölgede karşılamak gerekir. Bu şekilde yapılabilirse belki e, doğal olarak e, biraz önlenmiş olabilir.